Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. EFSO polinomlarla devam ediyoruz. Supara Yayınları ne kadar öğrendik AYT Çek Kopar testlerinden devam ediyoruz. Bakın daha önceki videolarımda da söyledim. Yine ÖSYM'nin çokça sorduğu ama öğrencilerin ezbere yaptığı soru tarzı üzerinde ısrarla duruyorum. Hedefim size sınavda artı bir neti yakalatmak değerli arkadaşlar. Bakın şimdi Px gerçel katsayılı derecesi 4 olan bir polinomdur. Px'in köklerinden oluşan küme eksi 1, 1'dir. Her x gerçel sayısı için P eksi x eşittir Px'tir. Arkadaşlar bu fonksiyonda da vardı. Bize bunu neyi gösteriyor? Çift polinom olduğunu gösteriyor bunun. Şimdi çift polinom olduğunu gösteriyorsa Px'in sabit terimi 2 olduğuna göre P2 nedir? Şimdi değerli arkadaşlar bakın öncelikle buradan şu yoldan gidelim. Bir yolun sağladığını diğerinin sağlamadığını size göstereceğim. Hani siz hangisine başlarsanız nasıl devam edeceğinizi anlamanız açısından bu video çok önemlidir. Durdurun, tekrar tekrar izleyin. Bakın sevgili arkadaşlarım. Önce sağlayan çözümü yapacağım size. Bakın köklerim eksi 1, 1 ve 4. derecedense bu ve çift fonksiyonsa şöyle bir fonksiyon olmalı. A çarpı x eksi x1'in karesi x eksi x2'nin karesi. Niçin böyle olmalı? Başka bir kök olduğunda ya da kare gibi bir durum oluşmadığında sevgili arkadaşlar tek kökler de gelecek. Bu sefer çift polinom olmaktan uzaklaşacaktır. Şimdi bu sistemi uygularsam derecesi 4, baş katsayısını bilmiyorum. A çarpı o zaman x eksi eksi 1'in karesi x artı 1'in karesi çarpı x eksi 1'in karesi polinomumuzun genel hali olmuş olacaktır. Sabit terimin 2 olması P0'ın 2 olması anlamına geliyor. 0'ı yerleştirdiğimde A 1, 1, 2 baş katsayım olan A'mız 2 gelmiş olacaktır. Şimdi genel polinom denkleminde A yerine 2 yazıyorum. O zaman 2x artı 1 kare çarpı x eksi 1 kare bizim denklemimiz geliyor arkadaşlar. Bakın sevgili arkadaşlarım, o zaman şöyle yapıyoruz. Bunu aldık, bir kutucuk içerisine koyduk. P2'yi benden istemiş. P2 x yerine 2 yazarsam 2, 2 artı 1 3 karesi 9. Buradan da 1 çarptım 18. Cevabımız C şıkkı geldi. Şimdi diğer çözüm diyelim. Diğer çözüm. Burada şunu yapacağız. Diğer çözüm dediğimiz olayda Px eşittir ax4 artı Artı bx kare artı c sabitin 2 diyebilirsiniz. P1 dediğiniz zaman a artı b artı 2 kök olduğu için 0'a eşitliyorsunuz. A artı b'niz eksi 2 geliyor. Eksi 1 verdiğinizde de aynı değer gelecek. Çünkü çiftlerden dolayı. Ancak bizden istediği P2'ye bakarsak sevgili arkadaşlar 16a artı 4b artı 2, işte burada soru tıkandı sevgili arkadaşlar. Çünkü buradaki AB'nin eksi 2 sağlayan AB'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Birçok opsiyon var. Dolayısıyla demek ki her polinom sorusunda klasik bir yöntem uygulamak yanlış olmuş oluyor. O yüzden videolarımıza buna dikkat ederek ilerleyeceğiz. Önemli olan bunları düşünmek, düşündükçe beyninizi açmaktır. Sakın ezbere bir çözüm yapmayın. Çalışırken de şu yoldan denesem ne oluru mutlaka deneyin. Sizin ufkunuzu onlar açacaktır ve sizi yeni yollar keşfetmeye itmiş olacaktır arkadaşlar. Bir dahaki EFSO sorularda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.